Yayınıma baksana. <laughs> on üç K. Arkadaşlar işin sırrını buldum. Buraya zıpladığınızda on K <laughs> Hadi gel sen de zıpla.
Düşme kafan çarpacak.
Çarparsam tut beni.
Peki bunu böyle yaparsak on beş K izlenir mi?
Aa, mal mısın? Gel gel savaş yapalım hadi gel.
Dur.
Şimdi.
Arkanda kapı var.
Bekle daha geniş bir ekran şey alayım. Bekleyin. Oo yirmi K'ya çıktı lan yayın. yirmi. <laughs> Bakın şimdi arkadaşlar bu yedi milyon olmalı şeref.
Bu yedi milyon olmadı şerefine. Onu çek. Çek onu çek.
Yastık savaşı mı yapıyorsun?
Bir.
Ayağını keseceğim.
Ayağımı kesiyordun Yeşim.
Acıdı mı?
Oğlum var ya.
Hayır hayır.
Ayağın çizildi ya ama.
Lan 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 lan. Gelin lan pus savaş yapalım hep birlikte gelin. Allah aşkına gelin. Amına koyayım.
Ya yayındayım.
Yayında lan yayında.
Tamam tamam koy yayını.
Yayında lan.
Bak koy yayını sabitle oraya tamam mı?
Yayın kapanı.
yirmi K izleniyor.
Pus savaşı yapacağız. Koy yayını.
Oraya koysana.
Aa, teşekkürler.
Tam olarak oraya koy. Evet geç kalk.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi az önce ölümden döndüm.
Çık gel. O ne lan? Ne lan? Dur
O ne?
Ha bunu şey çıktı ben.
Bakın arkadaşlar.
Ulan niye çıkardın?
Hoş geldiniz.
İki, bir.
Evet yayında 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 oğlum daha eğlenceli olur.
Valla. Hadi kimi kimi savaşıyor? Bak sen beni yıkabilir misin?
Ben seni yıkamam.
Böyle birbirleriyle savaşıyorlar.
Sen de
Gördünüz mü?
Sen Ceren'e nerede yıkamam? Lan sen savunmaz ki hadi bana vur. Bana bir şey olmaz kardeş.
Ay.
Geri geri gitme.
Samet ne bakıyorsun?
Sincap'a mı benziyorum?
Ben hayır lan.
Bakın bakın ne yapıyorlar.
Oğlum yavaş biraz yavaş.
Telefonu.
Gördünüz mü?
Kadir'e bak uçtu.
Oo!
Öyle vurmak yok lan. İttirme oynuyoruz.
Hadi gelin.
Gel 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 gel.
Gece mahaller hoş geldiniz.
Kadir gel gel Kadir gel.
Kadir sen onu iktirebilir misin ya?
Üçümüz birden.
Hadi üçümüz birden
Kadir gel gel.
Bir, iki, üç.
Mehmet'e.
Ben yeter hadi yeter.
Bak şey yapacağız şimdi Mehmet gel.
Al.
Aa, dur. Hayır bırak onu.
Simple simple.
Ulan yazık lan pusulara.
Papi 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 girls. Papi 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 girls. Yap böyle böyle yap. Hadi hadi sen de yap Kadir.
Simple simple hadi.
Simple simple papi girls. Simple simple.
Yapıyoruz ya.
Hadi gel yapın hepiniz hadi. Bir, iki.
Barış gel.
Üç.
Barış gel. Bu tarafıma gel, sağ tarafıma gel.
Ben dans etmem.
Şimdi sallıyor sadece.
Bir, iki, üç. Simple simple papi girls. Simple simple papi. Evet.
Şimdi gel. Öyle bir var mı?
Hayırdır lan?
Sen benim içimden.
Hayırdır lan? Ben içeriye, ben içeriye klimanın yanına gidiyorum.
<laughs>
Ben de.
Aynen kardeşim, Aras Kargo arkadaş.
Tamam böyle yedi milyon kutlu olsun al.
Teşekkür ederim.
Şuraya bak şuraya gel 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 gel. Gel gel Mehmet gel.
Tekrardan yedi milyon için hepinize çok teşekkür ederim.
Al yedi milyon kutlu olsun. Seni çekemeyenlere hava basarsın.
Tamam pusula
Thank you very much. <laughs>
İlk şuraya geldiğinde havaya bak.
Barış Bıçak.
İnsan gevşiyor amına koyayım.
Arkadaşlar bakın. Şimdi bunun üstüne atlayacağım. Hazır mıyız? Bir, iki. Ay ayağıma... Allah belanı versin. Ayağıma ağaç girdi. Buradaki ağaç girdi. <laughs> Çok güzel oluyor ama biliyor musunuz? Güven testi. Çok yoruldum ya. Vallahi çok yoruldum. Bilerek atıyor kendini. Yo, hiç atmıyorum. Çok, hava çok sıcak. Sizde böyle bir şey var mı? Yoktur ki. yedi nokta biriz evet. Tişört. <laughs> Biraz şeyli. Şeyli şeyli. Anladınız siz. Sen benim için doğdun, hemen mi benden soğudun, güldürme beni ne olur. İstersen ya daha yakın durabilirim, yanında yanında kalabilirim. Gelip yaralarını sarabilirim. Tüm şımarık oyunlara kanabilirim. Sen benim için doğdun, hemen mi benden soğudun, güldürme beni ne olur. yedi nokta bir. Teşekkür ederim aşkım. Ha ha ha. Şükran. Şükran, thank you very much. Ee, böyle. Bu kadar. Arkadaşlar. Bakın hep buraya dağıttım sizin yüzünüzden. Yeşim bu enerjine bayılıyorum ben de. Hadi. Şimdi biraz yarış yapalım gibi yapalım mı bir şeyler? Şimdi kendi kendime yarış yapacağım. Parkurların üstünden atlama yarışı yapacağım. Tamam mı? Aa, atladım. Bir daha.
Atladım. Aa çok sıcak. Sıcak. Cicim acıttı. Abla fark et. Pantolonumu yırtılır. Ya. Üç tane koy şimdi. Üç tane yapamam, çok büyük olur. Bacağım yetmez. Bir şey ötüyor, fark ettiniz mi siz de? Iıı yapıyor. Samet nerede? Samet içeride. Saçımı bilmiyorum. Bir kere de böyle bir şey olsun dedim. Biraz mal gibi oldu. Bir şey olmaz. Siyah yaparım gene ya yine. Yok böyle çünkü olacak gibi değil böyle. Kirpiye benziyorum sanki değil mi? Seviliyorsun. İlk gecen ayı. Hoş geliyorsun. Ee, Arapça mı konuşayım? Ee, Teksen teşekkürler. Ene. Ee, ene. Ene be hapkı. <laughs> Barış. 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 Duymuyor beni. Barış. Aa. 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 Teksen teşekkürler. Hediye atan herkese teşekkür ederim. Barış beni duymuyor arkadaşlar. Barış!
Efendim.
Neredesin ya? Ben e, ben güzelim desene.
Onu akşam akşama doğru yaparım. Biraz
Akşam mı diyeyim? Hayır, şimdi ben güzelim demek istiyorum. Ene.
markada beklesin.
Barış, Ene.
Tamamdır, ben halledeceğim.
Akin Özdemir teşekkürler. Ene.
Ana.
Ene. Ene.
Ana ben demek.
Ene. Güzelim.
Tamamdır. Tamamdır, ben halledeceğim. Tamam. Hadi görüşürüz.
Ene. Bu kadar. Ene.
Ana mali helve.
Ha ha ben çirkinim demek bu güzel.
Hayır.
Hayır. Hayır yalan atıyor.
Hayır.
Hayır ene mene hele.
Ana mali helve.
Arkadaşlar ne demek bu? Ya ben çirkinim demek.
<laughs> Ne demek? Ne demek?
Ben çirkinim demek.
Ne demek?
Ene mene helve.
Hı.
Ee, ben çirkinim demek.
Hayır, güzelim demek.
Behapkun ne demekti?
Seviyorum siz demek.
Ene seviyorum. Ene behapkun.
Ha?
Hayır ya çirkinim demek.
Ya hayır.
Yemin et.
Niye yemin edeyim? Bak, aa bak yazıyorlar bak. Seni seviyorum demektim. Bak ne diyor? Bak. Oh ne güzel şeyler yazıyorlar, görüyor musun?
Ben çirkinim dedi. Ya bak yalancı.
Ya niye söylüyorsunuz ya?
Ben güzelim desene.
Ben güzelim desene.
Ana helve.
Ene helve.
Hı hı.
Yemin et.
Vallahi.
Ene helve. Ee, siz ne demek?
Arkadaşlar ana entu.
Ente helva.
Ent.
Ente helva.
<laughs> Ha, ulan çirkinim demek. Siz nereden biliyorsunuz ya hem Türkçe hem Arapça? Burada bir kandıramıyorum eşime.
Sen nereden biliyorsun hem Türkçe hem Arapça? Onlar da oradan biliyor.
Hayır ama ben arkadaşlarım var. Hı. Hı.
Ben güzelim demek. Ene helva.
أنا حلوة.
Helva.
أنا حلوة أكتر.
Behapkun.
أنا حلوة أكتر.
Ene helva aktar.
أنا أكتر إيه.
Ektarcıyım ben. Ne?
أكتر أكتر.
Aktar.
أكتر أنا أكتر.
Aktar. Ene aktar.
أنا أكتر إيه.
Ene aktar. Bu ne demek?
أكتر أنا değil. Ne?
Ah, ene aktar ne demek?
E? أنا أكتر ben daha çok güzelim.
Ene aktar.
أنا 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 أكتر.
<laughs> Ene, ene, ene aktar. Ene aktar. Ben de aynı şey diyorum.
Aktar değil ektar.
Aktar. <laughs>
Aktar, aktar yeşil demek lan. Aa. Aktar bunu.
Baya baya.
Aa!
Aa.
Hı.
Barış maymun taklidi yapabiliyor biliyor musunuz arkadaşlar? Hayır öyle değil.
O maymun değil lan o köpek o.
<laughs> Bu.
Kalk oraya tırman. <laughs> Kadir yapıyor onu Kadir Kadir. Kadir tam maymun.
Kadir çok tam bir maymun, çok tam maymun.
Evet.
Aşırı maymun amca.
Burası çok sıcak değil mi?
Bayılma şakası yap.
Bana mı verir sana ben de bayıldım.
<laughs> Bak güven testi.
<laughs>
Aa Sehercan teşekkürler.
Aa ne şey mi? Kağıt uçak mı?
Kalkalım ayağa kalkalım. Kalkalım ayağa.
Uçak kağıdı mı o?
Ayağa kalk, ayağa kalk.
Uçak kağıt mı o? Ben böyle yatmak istiyorum.
Aha, kalk. Hadi gel. Bak şimdi. Güven testi. Tamam mı? Tut bak tamam mı? Düşersen.
Dur elimde telefon var.
Güven testi yapıyoruz.
Dur elimde telefon var. Dur kim arıyor beni? Kim?
Yere sıfır şey yap.
Kimse aramıyor.
Tut anne. Tut tamam mı? Bir. <laughs> Sen gel.
Geri atıyorum arkadaşlar. Hayır ben gelmem.
Hayır hayır tutacağım. Vallahi tutacağım.
Vallahi güvenmem.
Yemin ederim tutacağım.
Terliğim kayıyor bak.
Allah çarpsın tutacağım.
Ya gidin ya tutacağım dedim.
<laughs> Böyle sekiz gibi geliyor. <laughs> Hayır ama tutacaktım.
E niye tutamadın?
Tuttum zaten üstüme düştü. <laughs> Tuttum ya.
Arkadaşlar vallahi buna güven olmaz. Bak tutacağım dedi yere düşürdü beni.
Tutmadım mı Barış?
Tutamadın.
İki gözün önüne aksın mı?
Tutamadın. Tutamadın.
Gel bunun üstüne atlayabilir misin?
Hayır atlayamam. Bana bir şeyler yaptırma Yeşim şu an.
Gelsene biraz. Gel bunun üstüne atla hadi.
Şu an hayır atlayamam, terlik var.
Bende de var.
Hayır sende ayakkabı var, bende terlik var. Bak. Bende terlik var.
Gel. Ana ana helva. Ana helva.
Hayır bende terlik var, ben atlamam. Ben atlamam. Ama o atlar. Hmm. Puflara basma, biz ona oturuyoruz oturuyoruz. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok.
Sen benim için doğdun hemen.
Anlatmaya gerek yok.
Benden soğudun, güldürme beni ne olur.
Tamam. Yeter. Çok sıcak ya. Öpücükler için teşekkürler.
Arkadaşlar çok so- çok sıcak. Çok sıcak çok. Ben gidiyorum.
Çok
Ben gidiyorum, çok sıcak. Bura ben yandım yeme fırın gibi burası.
Tamam, birkaç Arapça kelime daha söyle de öyle gidelim.
أنا بحبكم çok انتو خبر yok.
Ana bahapkın çok indahvar yok. Bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha. Güzel şeyler söyle. Benim otuz iki dişim vardı.
أنا عندي اثنين وثلاثين سنة.
Ele entun dinten tenis nent. Doğru mu dedim? <laughs> Bir tane daha. Bir tane daha.
Ne diyeyim?
Ne diyeyim, ne de?
Ne diyeyim?
Bir şey de hadi.
Ne diyeyim?
Güzel bir şey de.
Türkçesini söyle.
Türkçesini söyle. Bunu da. <laughs> Hayır hayır. Ee, şey e, e, ben, ben bir ineğim de.
Ee, Yeşim Bakara.
Ha, sana bakarak.
<laughs>
<laughs>
Ana.
Masari. Ee, Behapkum Masari. Behapkum Masari. Doğru mu dedim? I love you Masari. Ee, e, Barış Akari.
Orada köpek mi var?
Bakari. Arapça kaç yaşındasın? Ee,
<laughs> Bir üç ne lan?
üç bir. üç bir. <laughs> üç bir. <laughs>
Arkadaşlar. İşte adamırkon.
Sana şey Demirkın?
Hepsi Arap yazıyor zaten. Hadi ben gidiyorum.
Para mı istiyorsun diyor.
Çok sıcak.
<laughs> Hayır, hayır.
Çok sıcak.
Barış Masari'ye I love you yapıyor. <laughs> I love you çok seviyor.
Ben gidiyorum. Bye.
Görüşürüz Barış, kendine iyi bak. Çağırdığımda aniden gelmen lazım.
Teşekkürler.
Tamam mı?
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Uuu. Timden diyor. Aa! I love you Yeşim. I love you. Hmm. Hepsi Arap. Aa. Alın size bot. Alın. Öpücükler için teşekkür ederim. Saçımı boyatmadım. Güneşten öyle duruyor. Şaka şaka. Arapça mısın? Hayır, Türkçeyim. Şarjım altı biliyor musunuz? Öpücükler için çok teşekkür ederim. Akin. Akin. Pantolonu gösterir misin? Normal pantolon.
Çalmadan oynar bizim ayılar. Ona benzedim şu an. Sana da I love you. Çok terledim. Arkadaşlar burnumun üstünden şu an su akıyor biliyor musunuz? Bakın sivilceme. Ayakkabılar da böyle. Tişörtümün önünde böyle, arkası da böyle. Avali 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 avali. Ee, arkadaşlar bugün video attım. Ee, videom ihlal yedi. Ee, komik dondu. Kamera arkası attım. Ee, ve yere düştüğüm için ihlal yedi. Ee, ihlalin kalkmasını bekliyorum. İhlal kalkınca bakın arada profilime, tamam mı? İhlal, ben zaten Instagram'a story atarım. Tamam mı? Instagram'da YouTube'umu da takip etmeyi unutmayın. Bak TikTok biyografimde var. Saçın çok güzel. Teşekkür ederim. Benim... Biliyor musunuz böyle çok kaşınıyor buralarım. Bakın nasıl kilo aldım. Görüyor musunuz? Bugün benim ilaç kullanımım bitti. Bundan sonra zayıflamak istiyorum. İlaçlardan dolayı böyle şişiyor her yerim. Bugün ilacım bitti, artık zayıflayacağım. Zayıf alacağım. yedi nokta iki mi? Hayır birim Ayla. Hayır birim. Boyum bir yetmiş. Böyle bir altmış dokuz, bir yetmiş öyle bir şey. Rüzgar gülü. Rüzgarın gülü. I love you. Boyum bir yetmiş olması imkansız. Nasıl imkansız? Kısa mı duruyorum, uzun mu duruyorum?
Elim acıyor. Hediyeler için teşekkür ederim. I love you. I love you. <laughs> Orta parmak. Nasıl yedi nokta üç? Yalan atmayın ya. Daha yedi nokta bir'im. Son bir yirmi K kalmıştı sanırım yedi nokta iki olmaya. Kabız. Kabızlar, sizi seviyorum. <laughs> İnsanlar yanlış anlıyor. Arkadaşlar bizim Kabız diye grubumuz var. Ben oradakileri çok seviyorum. Biraz içeri gidelim mi? Elimi de kolumu da bağla hadi. Bir odaya bir ömür hapset hadi. Becerebilirsen zapt et hadi. Yangınım çok büyük o. Bungalow. Olmuyor. Nasıl yapacağım bunu? Oldu mu? Yapabildim mi? Nasıl dan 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 benziyorum? Oldu mu? Bir daha mı yapayım? Nasıl normal duruyorum? Ben hiç normal değilim aslında. Mehmet yayında yayında. Allah'ın cezası.
Sen TikTok çekiyor gel.
Mehmet!
Yayını TikTok. Hazır mısın?
Allah'ın cezası. Arkadaşlar Mehmet yaptı. Gel bir kendini göster de benden çıkmadı, yanlış anlamasın. <laughs> Bu yaptı.
Ben mi yaptım?
Ben mi yaptım?
İçinden yapabiliyorsun değil mi?
<laughs> Evet.
Sen çok terlemişsin.
yedi milyon olmuş, mavi tik yok. Çünkü ben slow'uma çektiğim için mavi tik vermiyorum.
Bunu yapacağız. Ama nasıl biliyor musun? Sen aa.
Yayından sonra yapak.
Benden niye böyle diyor?
Şöyle yap. Hı, buradan tıkla. Yayından sonra yapak.
Tamam.
Yanakların şişmiş biliyorum. Bak.